İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir geçtiğimiz günlerde İsraillilere silahlanma çağrısı yapmış, üstüne bir de sokakta silah dağıtmıştı. O çağrı yanıt bulmuş olacak ki yüz yirmi bin İsrailli bireysel silahlanma için başvuru yaptı. A T V Haber'den Özlem Aktay ve Arif Soner Kalkan bugün Batı Şeria'da o tehlikeli çağrının sokaktaki yankılarını kayda aldı. İşte arkadaşlarımızın izlenimleri.
Bakın çarşıda geziyoruz. Böyle kalaşnikov silahla gezenler her yerde. Would you like to take?
Silah alacak mısınız?
I'm thinking of it. Just because I
Almayı düşünüyorum. Kendimi ve sevdiklerimi savunmak için almalıyım diye düşünüyorum.
all around me who are
Bugüne dek yapılan katliamlar, dökülen kan yetmezmiş gibi şimdi de İsrail'de silahlanma yarışı başladı. Plajda, çarşıda, sokaklarda İsrail'de silahlanan siviller uzun namlulu silahlarıyla artık her yerde.
Batı Kudüs'te Yahudi mahallesindeyiz. Başbakan Benjamin Netanyahu sivilleri silah kullanmaya teşvik eden sözlerin ardından çarşıda, pazarda, her yerde uzun namlulu silahlarla gezen siviller göze çarpıyor. Bakın biz de bu çarşıda hangi görüntüleri kayda geçtik. Çarşının içinde geziyorum. Yine bir kalaşnikovla gezen bir sivil. Buralar hep böyle. Karşıdan da yine birisi geliyor. O da silahlı.
Uzun namlulu silahlarla gezenler üstelik sadece erkekler değil, kadınlar da silahlı. Bebeğini gezdirmeye çıkanların bile uzun namlulu silahları omzunda, yani normalleştirilmiş durumda.
Silahını görüyorsunuz, bebek arabası taşırken silahı da var yanında.
Benim ve eşimin silahı yok. Ancak silahın artık bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
İsrail'de sivillerin silahlanabilmesi için hükümet kuralları gevşetti. Öyle ki artık silah başvurusunda bulunmak, silah almak çok daha kolay. Çok kısa sürede Netanyahu'nun açıklamalarının ardından yüz yirmi bin kişi silah alabilmek için ruhsat başvurusunda bulundu.
Şu anda bir silahım yok ama bir tane almak istiyorum aslında. Bence her Yahudi bir silah almalı. Çünkü kendimizi savunmak zorundayız.
İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı eşiyle birlikte Kudüs'te sivillere silah dağıtırken böyle görüntülenmişti. Silahlanan siviller atış kabiliyetini geliştirmek için poligonlara akın ediyor. Silah mağazalarında ise ucu bucağı gözükmeyen kuyruklar var. Bireysel silahlanma meselesinde Amerika gibi olacağız endişesi bir kısmı tedirgin etse de silahlanma artıyor. Filistinlilerse endişe içinde.